Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ded2019 ve Ben 10 Craft'ın yeniden başlangıcıyla karşınızdayım. Şimdi neden yeniden başlangıç? Çünkü normal klasik Survival serisinde olduğu gibi Ben 10 Craft da bozuldu. Ben artık ne yapacağımı bilemediğim için onu da sildim. Sonra Minecraft'ı sildim, yükledim, bir şeyler yaptım. Artık bozulmamasını umut edeceğim. Ama saati sıfırdan başlatmaya gönlüm vermediği için yine kaldığımız saatten devam ediyoruz. O kadar geliştirmeye uğraştıydım. Çok gerekmedikçe uzaylıları da kullanmayı pek planlamıyorum artık ben. Yani odun mu kırmak gerekiyor? Direkt böyle acele veren bir uzaylıya dönüşüp kırmayacağım gidip. Yani öyle çok kolaylaştırıyor oyunu Omnitrix. Odun kırmak her zaman canımı sıkmıştır. Şu an o fikrimi bir yeniden sorgulamaya başladım. Ben de ne dönek adammışım be. Daha söyleyeyim üzerinden 2 saniye geçmedi, fikrimi sorgulamaya başladım. Evet arkadaşlar. O sorguladığım fikir şu an sorgulanmamaya başladı. Çünkü cidden çok can sıkıcı. Kusmuk. Anam tipini yerim senin. Ben bunun bu kadar sevimli olduğunu fark etmemişim. Evet, artık daha kolay odun toplayabiliriz. İlk bölüm biraz sıkıcı olabilir çünkü odun toplayacağız, bir şeyler yapacağız. Ama ikinci bölüm daha maceralı bir şekilde gelebilir. Ama gelebilir diyorum bakın, söz vermiyorum. Ben şu an odun topluyorum, birazdan çiğ et almak yerine pişmiş et almak için çamur ateşi koyacağım. Hop. Oyun niye bu kadar laglı şu an? Laglı değil de kasıyor. Ama düşmüş, farkında değil. Şu anda çok büyük bir ev yapmayı planlamıyorum ben. Çünkü geçen büyük bir ev yaptık önceki sıfırdan başlamadan önce. Ev yandı. Tamam, bu da biraz benim suçum olduğunu biliyorum ama yani evin yanması çok üzdü. Bir de evle birlikte kuşumuz da yandı. Onun dışında ormanı da yaktık. Orada ben önceki seri bozulmasa her şeyi yakmışım ya. Bayağı her şey yanmış o seride. Boşver şimdi onu. Bu arada başka seri planlarım da var benim. Yani Ben 10 Craft dışında başka seri planları yaptım. Ama ne zaman atarım hiçbir fikrim yok.
Yani onlara ne zaman başlarım bilmiyorum. <laughs> Canımın keyfi ne zaman isterse. Tamam artık kusma gerek kalmadı. Bu kadar odun yeterli bize şimdilik. 25 tane odun şimdi biraz az geldi önceki evden dolayı. Önceki evden böyle 2 stack falan odun kullandım. Odun deyince aklıma hep şey geliyor böyle. Minecraft'ta en büyük ceza yöntemi gidip birine bir stack odun toplatmak. Ya da bir stack odundan bir kule yaptırmak. Ama aslında odun değil yani. Benim şu an topladığım, kırdığım ağaçlar kütük olarak geçiyor Minecraft'ta. Odun 4 tane kütüğün birleşmesi sonucu oluşuyor. Yani adama 4 stack odun toplatıp ondan bir stack blokluk bir kule yaptırıyorsun. Çok güzel bir işkence. Bu konuya nasıl geldik biz ya? Her neyse. Bu arada spawn noktamız gayet güzel ve hoş bir yer gibi. Yani yanımda orman var. Önümde göl var. Ben şurada spawn oldum bu arada. Aa, kaplumbağa yoktu ben spawn olduğumda. Burada göl dedim de ne kadar göl sayılır artık. Yani açık deniz açılıyor bura. Hop. Beni hiçbir şey durduramaz. Karşı kıyı kadar yüzebilirim. Bu arada buraya bir köprü lazım ya. Uzaylı ve uçmak her seferinde güzel olmaz ya da yüzmek. Dağ. Aa bakın bu dağın olması güzel oldu. Ama ben bu sefer dağ yapmayacağım evime. Bakın arkamızda da dağlar var. Ben buraya yapacağım evi. Yani daha kim ne yapsın? Daha gider zümrüt kasarsan yani şimdi burası daha iyi şimdilik. Hop. Şu çimenlerden arındırdım evi. Evi diyorum ya, zemini. Şimdi odun zamanı. İyi, bu kadar tahta yeterli olur herhalde. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok ne kadar oldu? Ha. Şimdi 8 blok. Ha, bu kadar dipten de yanlış koymazsın be. Ha. Bunu 8 blok yaptım. Güzel. Şimdilik yeter 8 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uf, 8 de tam buraya oturdu ha. Ben niye çıkamıyorum? He, eğiliyormuşum. 1, 2, bu arada şurada 3 oluyor. 4, 5, 6, 7, 8. Buradan zaten birleştirilir bu.
Aynen dümdüz buradan birleştireceğim. Hop hop. Tamam. Şimdi buradan hop hop hop. Şimdi büyütelim bayağı. Hop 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 hop. Dediğim gibi ilk bölüm biraz sıkıcı olabilir çünkü odun, ev, maden o tip şeyler yapılıyor ilk bölümde genelde. O yüzden ilk bölüm her zaman sıkıcı gelmiştir. Ama ilk bölüm sıkıcı deyip de geçmemişimdir videoları. Aslında bir tane seride yapmıştım onu ya. Şimdi telif haklarından dolayı isim vermek pek istemiyorum. Pek bilgim yok aslında ama yani telif yeriz belki diye vermeyeceğim isim, video ismi. O videonun ilk o serinin ilk videosu bana bayağı sıkıcı gelmişti. Yani böyle açtım 5 dakika bir izledim. Sıkıntıda patladım. Direkt kapattım videoyu. Ama sonradan sonra çok gelişti böyle seri, bayağı bir iyileşti. Hatta ben ilk videosunu değil birkaç videosunu izlememiştim o serinin. Sonradan sonra olayların nasıl geliştiğini anlamadım ama. Yani o ilk bölümler önemliymiş. Oo, gece olmuş bu arada. Bu arada ben Night Vision paket kullandığım için buralar aydınlık gözüküyor. Evet. Çatı yapmayacağım. Çatıya gerek yok. Çatıyı kim ne yapsın? Şimdi şuradan bunu kır. Dur önce bir crafting yapalım. Tamam. Aha tam kapılık kaldı. Şuradan tam kapılık tahtamız var. Kır kır kır. Acaba dışarıda canavar spawn olmuş mudur? Cinavar. Aa orada mızraklı trader'lı şey var. Boğulmuştur. Ben ona giderim bu arada. Mızrağı istiyorum. O mızrağı bana ver, boğulmuş. Evet şimdi ben oranı neyle öldürebilirim? Evet bu konuya el koyuyor. Nı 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 nı. Aha orada. Hadi bak. O mızrağı ver be. Mızrağı. Bu mızrağın düşme olasılığı kaç ya? Ben ne zaman bir tane mızraklı boğulmuş öldürsem hiçbir zaman mızrağı çıkmadı. Şu an hayal kırıklığına uğradım. Mızrak çıkmasını beklediğim şeyden çürük et çıktı.
Oradaki şey iskeletmiş. Bir dakika. Tamam, şimdi biraz canavar avlamak hoş olabilir. Yani serin, oha. Bir iskeletmiş dedim de 3 iskelet çekti. Ne yaptınız? Çete mi kurdunuz be kardeşim? Uf uf, dur, oyun kastı. Orada bir creeper var. İkinciyi de gördüm. Aha, iskelet. İskelet. Geldim. İndirdim. Bunun yayı düştü. Cadı mı? He, cadı bizi aşabilir ya. Cadı sıkıntılı. Bunun da yayı düştü. Oha, bunun yayı direkt şey. Hiç kullanılmamış gibi verdi yayı. Cadı biraz bizi bozabilir ama olsun. Bosslar da var. Evet. Şu an. Uf. <laughs> Birbirlerine girdiler. Çok güzel. Yavaş verdi lan. Olsun, birbirlerine girmeleri çok hoşuma gitti şu an. Öldür. Aferin yavrum. Aferin, bak ben de destek veriyorum artık. Heh, uf, iyileştirmek iksiri de geldi. Çok iyi. Ay! Evet, bu creeper'ı görememiştim. Uf. Evet. Canavar avı burada bitiyor. Canavar avı. Canavarlar bizi avlayacak. Yoksa aa, şurada altın kasklı bir şey gördüm. Canavar avı bitti gibi yeniden başladı. Altın kaskı istiyorum. Şu canavarların loot'unu toplamaktan daha iyi hissettiren bir şey yok nedense bana. Şöyle üzerinde olan eşyaları bana verdiklerinde de çok hoşuma gidiyor. Tabi bu da vermedi. Hop. İskeleti öldürsem mi? Gerek yok ya şimdilik. Bu arada buraya da ev merdiven yapmışım. Gel gir evime dermiş gibi. Güzel, ne kadar tahtam var? Bayağı var yani. Şuradan bir sandık. Ve artık şey zamanı geldi sanırım. Artık bir taş kazma zamanı geldi. Aman dur orada. Ben seni çiftliyorum birazdan. Daha doğrusu birazdan dediğim gündüz olunca. Şöyle bir koyalım bunları. 12 tahtayı yanıma alırım, bir şey olmaz. Aslında olur çünkü 12 tahtayla yapılıyor. Ben hala red miyim ya? Dönüş bakalım. Red olarak oynamayan Minecraft'ı. Hop, hop. Şu iskeletin yayını vermesine çok sevindim. İlki değil de ikincisi bayağı hiç kullanmamış gibi verdi. Bunları da yanıma alacağım. Tamam. Bunlar burada dursun. Bunlar da böyle.
Dur sen gel. Ya da gel. Gel gel aynen. Bir kararsız kaldım. Bu iki tanesi elimde kalacak ama. Şöyle bir kazma. Bu arada 12 taneden kazma yapılmıyor. Crafting çubuk ve şey oluyor. Aynen. Yo o da 12 taneden olmuyor galiba. Yok 12 tane. Karıştırdım ben. Şu 9 tahta yanıma alayım ya her ne olursa diye. Şöyle şimdi bunu da koyayım. Yani benim bu Ben 10 Craft'ta kullandığım en çok uzaylı kusmuk olacak galiba. Kusmuk. Şu kusmuk demeye de bayılıyorum şöyle dönüşünce nedense. Uf fazla hızlı kırdık. Aha aşağıda maden var. Oyun bug'ıyla birlikte gördüm onu. Bir kere gördüm o madeni. Hiçbir şey kurtulamadı elimde. Tamam. Belki bu o madeni... Evet arkadaşlar, ufak bir telefon görüşmesinin sonucunda yine geri geldim. Evet ve az önce bizim gördüğümüz şey maden değilmiş. Bunu anladım. Nedense bu seride çok fazla hayal kırıklığı yaşadım ilk bölümde. Hop hop hop. Ben niye koymaya çalışıyorum? Tamam. Şimdi şuradan biraz taş kazalım. Bir dakika, ben burada bir şey mi gördüm? Bana mı öyle geldi? Evet, çok da hızlı kırıyoruz ha. Kazma kırıldı. <laughs> Elimle taş kırabiliyorum. Tamam. Orada bir şey olsa da artık gidemem zaten istesem de. Yukarı granitle çıkabilirim. Aga be, burada kömür varmış. Üzüldüm. Tamam. Tamam. Bir sürü taş topladık. Şimdi bir dakika, ben bu taşları niye bırakıyorum ya? Taştan biraz eşya yapalım. Bu kusmun kırma hızına kırılmazlık 3 değil kırılmazlık 5 dayanır anca. Hop hop. Bir 4 çubuk daha. Şuradan bir balta. Bir kazma daha yapalım. Yedekte bulunsun.
Toparlan. Heh. Bir tane daha çubuk. Bir kürek. Bir kılıç. Güzel. Şimdilik iş görebilecek eşyalarım oldu. Bir taş setim var. Güzel bir taş set. İyi. Şunu da şöyle. Aa, acıkmışız. Dur şu elmayı yiyelim artık. Aman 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 aman. Elmayı yedik, güzel. Ne gündüz olmuş. Dışarı çıkalım. Evet, kapıyı kapatırken şey oldu. Şimdi biraz dolanmak istiyorum. Ben şurada demir mi görüyorum? Yok, çakılmış be. Tüh, sevindiydim. İlk bölüm biraz keşif yapmak istediğimden dolayı açık okyanusa doğru mu gitsek, havadan mı geçsek? He. Bilmiyorum ki. Ama istesek de istemesek de havadan gideceğiz galiba. Güzel bir uzaylımız yok çünkü. O zaman şuraya doğru gidelim. Ama biraz riskli mi? Yok. Spawn noktamda yaptım. Jet Ray. Yüzen kanat. Şöyle uçup bakalım. Üf. Ben bildiğin böyle su kenarında başlamış. Şöyle bir bakalım yakınımda ne kaynak varmış. Ha. Aa, yakında bir köy var. Güzel. Bir dakika bir inelim. Köye doğru bir iniş. Hop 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 hop. Şu jet'i hiç kontrol edelim. Her neyse. Uzay dönüşümünden çık. Şimdi bakalım köyü yağmalıya. Dur, crafting değil. O kadar bir şeyiniz yokmuş yani. Varil'e bakmayacağım. Varil her zaman boş çıkıyor nedense. Pantizleri almayacağım. Pantiz. Bilmiyorum yani. Geçen seride aldıydım, hiç kullanmadıydım. Buğday balyaları ve ekmek. En temiz yemek yöntemi. Hepsini topladığınızda yani hepsini ekmeğe dönüştürsünüz bu buğday balyalarının. Ömrünüz boyunca yetiyor yani. Seri boyunca yetecek yemek.
Yani bir 30 tane buğday balyası ben 30 bölüm çıkartırım. Hop hop. İnek. İneğe de bayağı bol keseden vermişler. Ya buğdayı abartmışlar ne? Şuradan hop hop. Baksanıza. Yani affedersiniz, burnum biraz tıkalı da. Bunu da kır. Bunu da kır. Bu inekler nasıl kaçmıyor ya? Daha lafımı bitirseydim be ufaklık. İki blok olduğu için kaçmıyorlardı herhalde de. Daha lafımı bitirmedim be. Ha bir de annenin yanına mı dönmeye çalışıyorum bak. Annenle baban şu an var ya, yani şu an onları görüyorsun ya. Birazdan göreceğim. Evet, annenle baban öldü. Anneni artık görmüyorsun ama etini de ben göremiyorum. O biraz üzücü. Evet şimdi. Hop hop. Adam yanmadı ya. Heh, hayır. Ya et yine gitti ama. Hayır hayır, hayır, bu köyde yanamaz. Bu köyde yanamaz. Köy yanmamalı. Söndürdüm galiba yangını. Yani. At çıkar, artık özgürsünüz. İneğin de etini alamadı zaten. Çamur ateşin zıplama desteği olmadığı için direkt burayı kırmak zorundayım. Bayağı yemek artık ya. Bakalım. Uf. Ben bayağı yemek kastık demiştim. Değil mi de? Burada bayağı da inek varmış. İnekçikler. Sizinle ilgili çok güzel planlarım var şu an. Et verin. Et. Et istiyorum. Pişmiş pişmiş et verin bana. Ha, şöyle. Tüh be, bundan çiğ aldık. Olsun. Suya ateş ettim be. İronik. Ve evet. Şu anda ne takabilir? Hayır, bitir rain. Şu an biraz yağmur iyi olur. Çünkü her yer yanacak. He, güzel. Çamur ateşken her zaman bunu yaşıyorum ya.
Bir daha rain yapmam ya. Çok fazla ileri kaçıyor. Yaktıysam yanacak yani. Evet, bir daha rain yapmıyorum. Bu arada yakın zamanda hardcore serisine başlayayım mı? Bu hala yanıyor. Bir dakika, dur dur dur. Çamur ateş. Çamur ateş, söndür şu ateş, çamur ateş. Tamam, söndü. Dediğim gibi yakın zamanda hardcore serisine başlayabilirim. <clears throat> Hardcore serisi güzel olabilir yani. Hiç böyle ölmemeye çalışmak falan. Hoşuma gitti benim yani. Mobilde nasıl yapacaksın derseniz onun da modu var. Hardcore modu. Yani hardcore'da çekebilirim yakın zamanda. Yani bir sürü seri var aklımda ama hepsini bir arada götüremeyeceğim için pek çekmeye meraklı değilim şu an hepsini. Ayrı ayrı. Çünkü ben şey böyle bir seriyi bitirmeden ötekine başlasam yapabileceğim pek inanmıyorum. <clears throat> O yüzden en fazla ben iki seriyi aynı anda idare ederim. Daha fazlasını yapamam. Bu arada ben köye gelip en lazım olan şeyi yapmayı unuttum. Yatak. Yatağınızı verin bana. Bir tane evin yatağını çalacağım, o demirci evi. Şimdi buradan güzel bir 3 tane elmas çıkması yok mu? Hop. Hop. Bu arada gereksiz yerler artık videoda yapmayabilirim. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Heh. Uf, demir kazma. Biraz altın. Yani o kadar işime yaramaz. Elma. Ekmeği bırakacağım. Adamın yemeği kalsın. Zaten bende sınırsız ekmek var. Adamlara bir tane ekmek bıraktım. Köydeki bütün ekmek malzemesini, buğdayı çaldım. Artık tarlada değiştirirler. Bunları bir kere yaptıysalar bir daha yaparlar herhalde. Bu arada bizim açlık sorunumuz bitti. Yani biz bir daha acıkmayacağız bir daha. Yani bizim bir daha acıkmamıza imkan yok bu kadar yemek var. Kır şu yatağı da. Geceye daha var biraz. Öğlendeyiz. Night Vision modu yüzünden şey böyle yukarı bakmak zorunda kalıyorum ben. Hani gece mi gündüz mü anlamıyorum. Madende çok iş yapıyor bu Night Vision. Hop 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 hop. Evet, şimdi yüzen kanata geri dönüşüp eve gideceğim de ev ne tarafta? <laughs> Evet. O ateş olduk, bir dakika. Şu çamur ateşe dönüşme olayını hep yaşıyor. Yani basılı tutuyorum yanlışlıkla, çamur ateşi ilk uzaylı olduğu için hemen dönüşüyor. Şimdi ben eve video dışı döneyim ya. Video çok uzun olmuş. O zaman videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.